Bugün <laughs> sizinle beraber altın çikolata ve onun normal halini çekeceğiz.
Her videodayken.
Şimdi Cemre, <laughs> sana çikolatanı veriyorum.
Tamam.
Evet arkadaşlar, şimdi göster bakalım Cemre normal çikolatanı. Oo, altın olanını göster. Oo, güzelmiş. Hadi şimdi ilk önce normalinden başlıyoruz.
Arkadaşlar ben çok heyecanlanıyorum buna. Şimdilik. Ama güzel sanki. Bunu hiç yemedim biliyor musunuz arkadaşlar? İlk defa yiyorum şu anda.
<laughs> Tadı nasıl?
Tadı pek güzel değil ama birazcık güzel sanki ama.
<laughs> Cemre şu an deniyor.
Ben pek beğenmedim.
Beğenmedin mi?
Ama ben...
Olsun, öyle olur. Öyle şeyler.
<laughs>
Tamam Cemre, şimdi diğerini dene.
Puan veriyor muyuz?
Puan vermiyorsun ama dene, her ikisini denedikten sonra hangisinin daha güzel olduğunu, hangisini beğendiğini söylüyorsun.
Hı hı. Bunu nasıl koyacağım peki?
Onu koy aşağıya. <laughs> At demedim, koy demiştim. Neyse hadi <laughs> altına geçelim.
<laughs> Bu da aynı şekli. Dökme öbür tarafına ver.
Cemre Naz, her yeri batırdın Cemre Naz.
Ay, <laughs>
Şimdi Cemre Naz altın çikolatayı deneyecek.
Hmm.
Nasıl tadı var?
Güzel.
Güzel mi?
Ama çok güzel değil tabii ki.
Ama çok güzel değil. Tamam. Sence hangisi daha güzel?
Ne?
Çikolatalardan.
Ama bunu veriyorum. Bilmiyorum ki hangisi daha güzel.
Sen olsan hangisini e, alırdın marketten? İkisinden birisinden hangisini alırdın?
Ben olsam altını alırım.
Altın daha mı güzel?
Bence de.
<laughs> O zaman diğer çikolataya geçiyoruz arkadaşlar.
Normaliyle başlayacağım önce. Bakın arkadaşlar.
Oho, altın nasıl?
Altını böyle bakın.
Eti gofret altın ve eti gofret normal çikolata olmak üzere iki tane çikolatamız var arkadaşlar. Ve Cemre şu an normalini deniyor.
Evet. Güzel değil gibi gözüküyor.
Güzel değil gibi mi gözüküyor?
<laughs> Bu çikolatayı hiç yemedim. Onları hiç yemediğim için bunu...
Dene bakalım. Tadı nasıl?
Ben
Beğenmedin mi? Altın olanını dene. Oho, altın çok güzel gözüküyor.
bunu yemiştim ama.
Hadi bakalım dene. Dene. Nasıl tadı var?
Güzel.
Güzel derken nasıl mesela?
Ben buna acayip güzel diyorum.
Neden çok mu hoşuna gitti?
Evet. Çünkü neden biliyor musunuz?
Peki, hı hı.
Çünkü ben bunu yemiştim ve çok beğenmiştim. O yüzden buna acayip çok beğendim diyorum.
Sen olsan hangisini yerdin? Onu alırdım marketten. O zaman kaç oldu? İki tane altın oldu. Diğer, diğerleri sıfır. Normaller sıfır. Altın iki. Hadi diğerine geçelim Cemre.
Hangisi altın ve arkadaşlar bakın altın bu.
Evet, brownie altın.
Evet. Bu da normal olan arkadaşlar.
Bu da brownie <laughs> normal. Hadi Cemre normalinden başla bakalım.
Normal kesin çok kötü çıkar.
Ya bu, bu konuda haklı olabilirsin. Ben de altınını seviyorum.
Ay. <laughs> Rank, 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 rank.
Hadi yiyebilirsin.
Şu anda yiyorum.
Hadi yiyebilirsin Cemre. Hayır, su olmaz. <laughs>
Yiyorum.
Nasıl bir tadı var?
Kötü bir tadı var.
Beğenmedim mi? Bu gidişle çikolata markaları bize dava açacak. Neyse. Hadi diğerini dene Cemre.
Altın hepsini deneyeceğim kesinlikle.
Altını açmadım ben.
Hop, aç bakalım.
Altını sen açtın sandım. Açtım.
Ye bakalım, tadını beğenecek misin? Altın bu arada güzel gözüküyor.
Kokusu çok güzel.
Kokusu güzel. Hadi ye bakalım.
Çok beğendim.
<laughs> Daha ilk ısırığı almadan mı çok beğendim? Tat bakalım, bir ısırık daha.
Bak.
Güzel mi?
Güzel marketten bunu alırım gerçekten. Altını daha güzel.
Tamamdır. O zaman diğer çikolataya geçiyoruz. Bu arada altını seçtin değil mi?
Evet.
Altını seçtin. Tamam, ver onları bana.
<laughs>
Hepinize <laughs> merhaba arkadaşlar.
Evet.
Ufak bir aksaklık oldu.
Evet. Evet.
Kamera kapanmış. Kameranın şarjı bitmiş.
Evet.
Ah Cemre. Cemre bu arada Dido altını yedi arkadaşlar. Hem de hepsini o kadar çok beğendi ki hepsini yedi. Bir de o kadar konuştuk, boşa konuşmuşuz. Neyse Cemre, normal Dido'yu yiyebilirsin. Ah ah neyse.
Biraz, biraz su içeceğim.
Ha, su içebilirsin. Bari hepsini bitirmeseydin, bir de hepsini bitirdim.
Ay arkadaşlar çok susamışım. <laughs> Nereden açtım? Dido'yu ben seviyorum ama.
Ya tamam, Dido'yu seviyorsun ama yani Dido altını yedin, bir de hepsini yedin, bir de arkadaşlar da göremedi. Neyse. Kamera kapanmış. Yapacak bir şey yok arkadaşlar.
Açmışım zaten arkadaşlar. Bana neden söylemiyorsunuz? Ve arkadaşlar şimdiden bunu, bu videonun like atmayı ve abone olmayı unutmayın şimdi. Anne onu kapanışta da söyleyeceğim.
<laughs> Ah, takılıyordum az kalsın Cemre. Nasıl tadı var? Güzel mi?
Evet.
Afiyet olsun.
Bunu bittikten sonra yiyeceğim. <laughs> Burada kalsın.
Tamam, o zaman diğer çikolataya geçiyoruz.
<laughs> Burada kalsın bittikten sonra.
Diğer çikolataya geçiyoruz.
Arkadaşlar burada Arda markası çikolataları yiyor.
Hayır ya, bir tane Cemre attım ağzıma.
<laughs>
Hadi Cemre, diğer çikolataya geçiyoruz.
Çek de seni ağzına Arda.
Bu biraz saçma oldu. Ama brownie gold cake ve brownie normal klasik kek.
Bak.
Hangisi altın, hangisi normal? Bence de tuhaf oldu ama.
Büyük olan altın, küçük olan normal.
<laughs> Tamam, büyük olan mı aldı? Ama burada sarı var. O yüzden bence bu altın.
Hı hı. Göster bakalım.
Küçük olan. İyi, küçük olanı mı yiyeyim?
Hayır, diğerini. Normali. Aç bakalım. Hayır.
Öyle patlamıyor. <laughs> Cipsler öyle açılıyor ya, ben bazen Osman öyle yapıyorum.
Aç bakalım.
E pardon, söylemeyecektim aslında.
Hadi ye bakalım kekini. Bence güzel gözüküyor. Hadi bir, hadi bir ısırık al. Ne oldu? Hoppa, ağzını gösterme.
<laughs>
Su iç. Su iç.
Dur.
Ne? Ne? Suyunu iç. Ne? Islak mendil mi? Yutmayacak mısın? Brownie bize dava açacak Cemre. Brownie bize dava açacak. Senin yüzünden. Lan gülme. Kız. Her yeri batırdım. Buraları ben temizleyeceğim. Ne gülüyorsun kız? Ekran başına. Hadi lütfen şu normal kekini, ay altın kekini ye. Bunları lütfen dökme. Ah. Afiyet. Yavaş boğacaksın. Hadi otur.
Çok komik, nereden biliyorum.
Hadi hadi. Ya manyak kız. Cemre son iki tane çikolatan kaldı, yalvarırım. Ne, ne olur bitsin şu video.
Ay dur biraz biraz dur.
Neden her videomuz fail? İkinci videodayız. Hadi Cemre devam edebiliriz. Her şeyimiz normal gibi. Biz bu YouTube işini baş... Bu biz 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 Allah kahretsin. Biz bu YouTube işini başaramıyoruz. Hadi ye. Ben de şuradan Cemre.
Şunu açalım.
Hadi ye.
<laughs>
Ne oldu, bunu da mı beğenmedin?
Evet.
Bu arada şu güzel suyumdan birkaç yudum. Hayır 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 hayır. Tamam tamam. Onu içmeye devam edebilirsin.
Aa, içmiyorum, içmiyorum.
Ver kız, ben içerim o zaman.
Getir çabuk bir tane su. Çabuk.
Aa Cemre. <laughs> Aa, boğazımda kaldı su. Nasıl bir...
Çabuk su.
Neyse. Bu keki niye? Isırdın mı? Kaç puan? Hangisini seçiyorsun? Normal klasik brownie mi yoksa bu altın brownie bu?
Bence bu kaç puan olur biliyor musun?
Puan yok, pardon, puan yok. Hangisini seçiyorsun? Bunu mu? Onu mu? İkisini de seçmiyorsun. <laughs> Allah. Tamam Cemre, o zaman son videodaki son çikolatam, son video değil bu arada. Son çikolatamıza geldik. Laviva. Aslında bu Laviva <laughs> lütfen, lütfen. Bu Laviva Gold değil ama ben Laviva Beyaz Gold diyebilirsin artık. Ne diyorsun? Hadi. Cemre lütfen.
Ay.
Bu mu? Klasik bu. Ekrana gösterseydim hiç fena olmazdı değil mi?
Bakın.
<laughs> Nasıl bir tadı var? İyi mi? İyi mi bari? Ha? Güzel mi? Beğendin mi? Güzel mi? Güzel mi? Tamam, diğerine geçelim. Hadi. Diğer çikolatayı da ye.
Ay.
Onu da tat, o açık. Tamam, hadi aç.
İğrenç koku.
Ne? Aa, şimdi dava yiyeceğiz.
İğrenç kokuyor.
Lütfen çikolatayı tadar mısın?
Al tatlı gerçekten.
Nasıl tadı?
İğrenç tabii ki.
A few moments later.
Evet arkadaşlar.
Merhaba. Evet Cemre. Bugünkü çikolataları den- <laughs> denedim. Peki bu Laviva'da hangisini sevdin? Normalini mi yoksa altın olanını mı?
Hiçbirini sevmedim. Tamam. O zaman üç altın, iki tane sevmemek <laughs> ve
Üç altı ne?
üç tane altın çikolata yedin ve üçünü de sevdin. Canga'yı sevdin.
Canga'yı sevmedim.
Ee, Dido'yu sevdin.
Canga'yı sevmedim.
Tamam, Canga'nın altın halini sevdin. Bunu da sevdin. Değil mi?
Evet.
Ve
Canga'yı sevdim.
evet. Bitti videomuz. Oh be. Hayat varmış.
Bir de şunda kustum.
Ah, lütfen. Tamam, artık videoyu kapatıyoruz Cemre.
Hadi bay bay arkadaşlar.
Lütfen, lütfen doğru bir şekilde yap. Bu YouTube'a gidecek.
<laughs> Tamam tamam.
Bu video güzel oldu. Komik oldu.
<laughs>
Biraz tuhaf oldu. Hadi güle güle. Bay bay.
Güle güle.
Hadi bay bay Cemre.
Bye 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 bye.
Hadi görüşürüz. Çıkışını yapabilirsin. Hop, bay bay. <laughs>